Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Bugünkü videomuza da yine gündemdeki gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Kıymetli dostlar, bugün ilk konu başlığımızda bilineceği üzere geçtiğimiz hafta ben İDEF'e gitmiştim. IDEF 2025 fuarına. Gelelim IDEF 2025'te benim dikkatimi neler çekti? İlk olarak IDEF 2025'e damga vuran şirketleri sizlere sayayım mı? Bana göre yani, sizin yine görüşünüz farklıdır belki de. Birincisi Roketsan. Roketsan Tayfun Blok 4 ile Türkiye'nin ilk hipersonik füzesiyle adeta hani bir anda herkes fuar alanında şaşkındı. Tayfun'un yanında hiçbir zaman yoğunluk bitmemişti. Herkes şaşkına dönmüştü. Niye? Bizim ilk hipersonik füzemizdi. Zaten ben Tayfun'u gördüm. Daha sonrasında dedim ki Allah dedim, yani dedim ben bunu da dedim yani Türkiye'ye tanıtamazsam bana dedim yazıklar olsun. Allah'a bin şükür farklı farklı platformlarda Tayfun'un kısa videosu izlemişsinizdir zaten. 3-4 milyona yakın bir görüntülenme aldı. Görevimi tamamladım. Daha sonrasında tabii fuarın başka dikkat çekici firmaları da vardı. Onlardan bir tanesi mesela Aselsan. Aselsan'da iki farklı ürün benim dikkatimi çekmişti. Birincisi Aselsan standının hemen arka tarafında bir dış alan vardı. Hani sizlere Gürz'le Koral 2'nin videosunu çekmiş olduğum dış alan var ya, işte orası kıymetli dostlar tam bir elektronik harp cennetiydi. O alanda Aselsan'ın yeni geliştirmiş olduğu yaklaşık 5 farklı sistem, elektronik harp sistemi tanıtılmıştı. Zaten herkes yine dediğim gibi şaşkındı. Devamında Aselsan'ın iç standlarında da Asilfiller 600 lansmanı yapıldı. Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Haluk Görgün ve Ahmet Akyol'un katılımıyla Asilfiller 600 tanıtılmıştı. Asilfiller 600'ün şu an görüntüleri karşınızda. Yani özellikle ithal kameraya kıyasla Asilfiller 600'ün iki kat daha iyi görüntü verdiğini bizzat Selçuk Bayraktar kendisi duyurmuştu. Aselsan'dan dikkatimi çeken notlar bu şekildeydi. Akabinde ise fuarda benim dikkatimi çeken bir başka şirket vardı. Makine ve Kimya Endüstrisi. Öylesine güzel bir stand yapmışlar ki gerçekten de buradan tebrik etmeden geçmek istemeyeceğim. Mükemmel bir stand tasarımı, her şey açık ve net. Fakat MK'de beni şaşırtan diyebilirsiniz. Oğlum burada stand güzelliğini anlatma. Onu anlatmayacağım. MK'de kıymetli dostlar İlhami Müdürümüz her şeye şu an gözünü dikmiş durumda. MK eskiden ne yapardı? İşte yaparsa Türk Silahlı Kuvvetleri'ne fişek üretirdi, mermiler üretirdi, mühimmat yapardı. Devamında işte milli piyade tüfeklerini falan yapardı değil mi? Kıymetli dostlar, artık yeni dönemde MK'ye bambaşka bir boyuta geçecek. MK'nin Tolga sistemi vardı, hatırlar mısınız? Drone önleme sistemi. İDEF'e gitmeden önce sizlere videosunu aktarmıştım. Tolga ne ki? MK'ye çok farklı projeler çalışıyor. Fuar alanının geneline baktığımızda zaten özellikle de FPV dronlar, fiber optik kablolu dronlar neredeyse çoğu standta vardı ama MK'ye İlhami Müdür de bu konuya el atmış. MK tecrübesiyle bundan sonraki süreçte sadece MK'ye eskiden olduğu gibi mühimmat, işte silah üretmeyecek piyade tüfeği, Artık MK'ye güncel modern harp sahasını bizzat takip eden bir kurum haline gelmiş. Baştan söyleyeyim, bundan sonraki dönemde MK'nin adını çok duyacağız. Zaten Piranha'yla şaşırmıştık hepimiz. Ne alaka Pirana, MK'ye falan. Daha durun siz. MK'den çok güzel sürprizler gelecek. Ben de sıkı takipte olacağım. Fuarın sürpriz, gizemli ismi gibi hayalet bir standı vardı. Tam böyle MK ile Asfat karşı karşıyaydı. Onların hemen yan tarafında bir tane hol açılmış. O holde tanıdık olmadığımız bir isim. Ne yazıyor? MSB Ar-Ge Merkezi. Allah Allah dedim ya. MSB Ar-Ge Merkezi ne arkadaş? Daha önce duymadık etmedik. Ne yaptılar acaba diye bir içeri girdim. Giriş o giriş. Belki de fuarda duyurulan iki tane ürün sadece Türkiye'nin şu vakte kadarki yapmış olduğu fuarlardaki tüm ürünlerden daha inanması zordu. Bakın daha dikkat çekici demiyorum, daha inanması zor. MSB Ar-Ge Merkezi ne yaptı bu fuarda? Gazap bombası bilineceği üzere videolarını izlemişsinizdir. Türkiye'nin şu vakte kadar geliştirmiş olduğu en etkili nükleer olmayan konvansiyonel termobarik bombaydı. Metrekareye gazap bombasında 10'a yakın parça düşmekteydi. İçi parçalardan oluşuyor. Yani Türkiye şu vakte kadarki en etkili bombasını tanıttı IDEF 2025'te. Özellikle de MSB Ar-Ge Merkezi'nin duyurmuş olduğu o iki tane mühimmat, Gazap'la Hayalet var ya kıymetli dostlar, muadillerinden en büyük farkı içerisindeki akıllı patlama teknolojisi. Bu iki bomba da yaklaşık 900 kilogram ağırlığında ama milletin 13-14 tonla yapamadığı etkinin daha fazlasını gösteriyor. Mesela Hayalet 2. Gördünüz değil mi nüfus edici bomba? Ben ilk videoyu paylaştım. Yahu yemin ediyorum sizlere, projenin başındaki baş mühendisle konuşuyoruz. Ben yemin ediyorum hani inanmadım. Ya yok artık dedim. Böyle bir şey olamaz. Hani ben videoyu yayınladım. Türkiye'de ilk girenlerdeniz. Daha sonrasında ulusal basın girdi ama işte ben diyorum ki biz 900 kiloluk bir bomba ile Amerika, hatırlanacağı üzere İsrail bomba beklemişti CBU 57'leri. Niye? İşte İran'ın Forte nükleer tesisini vuralım diye. Sığınak delici ya, yaklaşık 60 metre falan derine iniyordu ABD'nin CBU 57'leri. Daha sonrasında ABD 13-14 ton olduğundan dolayı bombanın ağırlığı sadece B2'lerle taşındığından dolayı gelip kendisi vurmuştu. ABD'nin 14-15 tonla yapamadığı işi Türk mühendisleri 900 kilogram ağırlığındaki bir bombayla 90 metre yerin altına inerek 160 metrede yatay olarak bir ilerleme kaydedilerek ada paramparça edilmişti. C50 betonu 7,5 metre deldi bu hayalet. İnanabiliyor musunuz? C50 granüllü beton nedir biliyor musunuz? Ben inşaat mühendisliği okudum, biliyorum yani. Nükleer tesislerde kullanılan betondur. O betonu sen 7,5-8 metre deleceksin. Devamında arkadaki kum torbasını da deleceksin. Soruyorum oradaki asteğmenlere. Ya Kaan diyor biz gittik bir hafta boyunca Hayalet 2'yi aradık diyor. Kum torbasını delmiş, daha da gitmiş. Bir hafta bulunamayan bir bomba. Yani kıymetli dostlar, mevzuya bakar mısınız? Gerçekten sizleri de anlıyorum, sorgulayan birçok insan var ama yani ben zaten hani duymamış olsam bizzat sorumlu müdürden böyle bir içeriye girmezdim. Müdüre de dedim zaten hani Müdürüm dedim, yani bu içerik patlar dedim, haberiniz olsun dedim. O da dedi sıkıntı yok, tamam dedim. O da yine 2,5-3 milyonu aldı hayalet videosu. İnşallah yani keşke tüm milletimiz bunlardan haberdar olsa. Dediğim gibi bu olaylar basit olaylar değil. Birazcık bir güven lazım. Yani eleştirenlere saygım sonsuz ama eleştiri düzeyini hakarete taşıyanlar ise emin olun bu ülkenin iyiliği için tek şöyle yani zırrık istemiyorlar. Onu belirtmek isterim. Ayrıca son olarak şunu diyeyim. Nüfus edici bomba 2 Hayalet MSB Ar-Ge'nin ilk defa IDEF 2025'te tanıtmış olduğu bu bomba testi ne zaman gerçekleştirmiş? Gördünüz değil mi o beton blok testinin üzerinde yazan tarihi 2023, 2 sene önce yaklaşık. Yani bu ne anlama geliyor? Türk savunma sanayisi bir şeyleri, hatta belki de dünya üzerinde sansasyonel bir etki yaratacak ürünleri test ediyor. 2 sene öncesinden bugün duyuruyor daha. Yani şu an hayaletin ötesinde bir başka bomba yok. Amerikalılar 60'da şu an, bilmiyorum duyurulduğu kadar, yani şu an duyurulan bir şey yok ama yani şu an rekor bizim elimizde. 2 sene öncenin teknolojisi bu şekildeydi. Türk savunma sanayisinin de ne kadar hızla, ivmeli bir şekilde hareket ettiğinden yola çıkarsak daha neler var neler. Yani Tayfun Blok 2 nerede mesela? Tayfun Blok 3 nerede? Niye Tayfun Blok 4 tanıtıldı değil mi? Yani işte bazı şeylerin cevabı verilmiyor ama hiç merak etmeyin. Tıkır tıkır işleyen bir sistemden bahsediyorum. Öyle sistemler var ki yani inanamıyorsunuz. Gerçekten de bunu nasıl yaptık biz diyorsunuz. Özellikle de bu MSB Ar-Ge merkezi ilk defa bir fuara katılıyor. Varlığından kimsenin haberi dahi yoktu. Bu MSB Ar-Ge merkezi bundan sonra yakın takibimde olacak. Adamların ürettiği her şey belki de dünya literatüründe olmayan bir sistem. O kadar gelişmiş bir patlama teknolojisinden bahsediyoruz ki hafif ağırlıkta, düşük hızlarda dünyada eşi benzeri olmayan bir patlama, dünyada eşi benzeri olmayan bir nüfuz etme gücü. Bunun dünyada dediğim gibi bir benzeri yok. Tüm emeği geçen, yani kamera önünden kamera arkasına çıkan bilemediğimiz kahramanlar, hepsinden Allah bin kere razı olsun diyorum ve ikinci konu başlığımıza geldiğimizde şimdi biz IDEF 2025'ten çıktık geldik ya. IDEF 2025'i belki de bizden daha yakından takip eden bir ülke vardı. Zaten ben Tayfun Blok 4 videosunun son kısmında ne diyordum? İşte iki tane ülke, iki tane sözde başkent kendisine dikkat etsin diyordum değil mi? Artık onlar düşünsün. İşte onların bir tanesi Yunanistan. Yunanistan'dan ses geldi. Hemen Dendias bugün ne dedi? Vallahi dedi yalan konuşmayalım Türkiye ile dedi. Yani biz yarışamayız dedi. Türkler uçtu gitti. Biz yerimize saydık dedi. Türkiye'nin bölgede artan etkinliği ve askeri kapasitesi Yunanistan'da panik havası estiriyor. Özellikle de IDEF 2025'te tanıtılan sistemler sonrasında bugün Yunanistan Savunma Bakanı Nikos Dendias parlamentoda yaptığı konuşmada Türkiye'yi sürekli güçlenen ve son derece iddialı bir komşu olarak tanımladı.
Neos Kozmos'ta yer alan habere göre Dendias, Türkiye'nin sadece askeri gücünü artırmakla kalmadığını, aynı zamanda bölgesel arenada çok daha kararlı ve talepkar bir aktör haline geldiğini vurguladı. Savunma kapasitesine dair değerlendirmesinde ise şöyle dedi. Büyük ve artan bir tehdit var. Bir an önce dün değil bugün sürekli güçlenen ve son derece iddialı bir komşuya karşı caydırıcılık kapasitesini yaratmalıyız. Mevcut caydırıcılık kapasitemiz ise sıfır demişti. Bu açıklama Yunanistan'ın Türkiye karşısındaki savunma zafiyetini kabul ettiğinin açık göstergesi olarak değerlendirilmişti. Size bir şey diyeyim mi? Yunanistan'dan gelen açıklamalar benim zerre umurumda değil. Şimdi Tayfun Blok 4 veyahut da bu nüfus edici bomba Hayalet 2'nin IDEF 2025'te ilk kez kamuoyuna duyurulmasının asıl sebebi kimdi biliyor musunuz? Öyle Yunanistan'ın gözünü korkutalım, o bu şu değil. Ben videoda dedim ama birazcık da mizah olsun diye dedim. Asıl hedefi siz biliyorsunuz. Asıl duyması gerekenler duydu mu? Çok güzel duydu. Ses var mı? Yok. Bunların sesi hiçbir zaman kesilmez Yunanların. Bunlara bakmayın, bunlar boş boğaz. Asıl tehlikeyi ensesinde hisseden İsrail. İsrail'den ses var mı? Yok. Yalanlamaya çalışıyorlar. Yok efendim işte Scud füzesidir bu. İşte hipersonik değildir diyorlar Tayfun'a. Yani adamların aylarca, ya baş müttefiği diyorum ya. İsrail Amerika'dan ne istedi de vermediler bu vakte kadar, değil mi? Trump bunları 25 gün, 30 gün yani zorlamadı mı? B-52'lere gitsek vursak mı işte CB-57'leri bunlara versek mi diye zorlamadılar mı? Hepimiz şahit değil miyiz? Netanyahu kaç sefer gitti geldi Washington'a, gördük değil mi? İkna etmek için. Ver şu bombaları diye. Hatırlıyorsunuz o günleri. Adamların Amerika'dan dilenmiş olduğu bombayı biz gittik bir tane fuarda IDEF 2025'te çat diye bir anda daha önce hiç ortaya çıkmamış bir kurumla duyuru verdik. Yani bu ne anlama geliyor? Bizim daha duyurulmamış ne sistemlerimiz var? İsrail'eydi ya bizzat mesajlar. Ben diyeyim yani. Rastlantı falan değil Tayfun Blok 4 ile özellikle de Hayalet Nüfus Edici Bomba 2'nin duyurulması. Benim bizzat gözlemim bu şekilde. Yine yorumlarda belirtin ama ses gelmesi gereken yerden ses soluk kesildi. Ses soluk kesildi. Şimdi Suriye'de de harekete hazırlanıyoruz. Dün mesela ABD'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack bizzat Milli Savunma Bakanımız Yaşar Güler'le görüştü. Ne konuştular acaba? Ne konuşacaklar? PYD'ye verilen günün dolmasına yaklaşık 2,5-3 hafta kaldı. Bunlar da sağdan soldan dansöz gibi kıvırtmanın peşinde YPG, PKK. Biz de ne dedik? Bakın gün azalıyor, biz harekete geçeceğiz, haberiniz olsun. Devamlı mesela bugün Suriye Dışişleri Bakanlığı kaynakları çok önemli. Bazı haberler girmişti medyaya. İsterseniz karşımıza bir gelsin. Evet kıymetli dostlar, Suriye Dışişleri Bakanlığı kaynaklarına göre Türkiye ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack ile YPG PKK terör örgütüne karşı askeri bir çözüm konusunda anlaşmaya vardığını Şam yönetimine bildirmiş.
ABD olası bir kaosu önlemek için herhangi bir askeri operasyonu Türkiye'nin yürütmesini tercih etmekteymiş. Uluslararası koalisyon ne YPG'ye ne de Suriye hükümeti güçlerine doğrudan saldırı yapmayacakmış. YPG'nin Suriye ordusuna entegre olmayı reddetmesi halinde ABD artık askeri seçeneği tartışıyor. Eğer YPG birleşmeyi reddetmeye devam ederse operasyon son çare olarak değerlendirilecekmiş. Tom Barrack, Türkiye'nin kara birlikleri ve hava saldırılarıyla belirli stratejik noktaları ele geçirmesini talep etmiş. Ayrıca ABD'nin hedefi düzensiz milisler olmadan temiz, hızlı, güvenli bir operasyonmuş. Ah, ne oldu? Ne olacak? Güvendikleri dağlara kar yağmadı, çığ düştü. Ah, bekleyin. Çok değil. 3 hafta sonra hala kemküm etmeye devam ederlerse, ha bugün bakıyorum işte ABD bize silah bırakın Suriye'ye gidin demiş, Suriye hükümetine angaja olun, oraya katılın demiş YPG'lileri de onlar da reddetmişler. Öyle yalan yanlış bir sürü açıklama da yaptılar. Vallahi şunu belirteyim. 3 hafta. 3 hafta sonra çok başka şeyleri konuşuyor olacağız. 3 hafta sonra Amerika bölgeden çekilecek. Tom Barrack kendisi demiş ya, madem bazı bölgeleri alın. Yani artık Aynel Arap'ta mı nerede bazı merkezler kontrol altına alınsın. Daha sonrasında gereken neyse yapılsın denilmiş. Hatta bugün işte YPG PKK şey diyor. Suriye yönetimi gelsin de işte bizim kontrolümüzdeki bölgelerde işte Deir Zor, Aynel Arap da devlet binalarını açsın. Yani kıvama gelmişler. Vallahi açık ve net kıymetli dostlar. Hiçbir şekilde affımız yok. Bunların var ya, biz içini biliyoruz. Bunlar ülkedeki terör bitirme muhabbetleri var ya, görüşmeler. Onların arkasına sığınıyorlar. Onlar sanıyor ki işte Türkiye'de görüşmeler yürütülüyor. PKK silah bıraktı. Bizi de görmezden geliyor. Biz de şu köşeye işte bir baraka yaparız. Kaçıncı yüzyılda yaşıyorsunuz siz? Sizin yaptığınız barakalar başınıza yıkılmayacak mı zannediyorsunuz? <laughs> Bunlar işi böyle aceleye, öyle bir döneme denk getirdiler ki vallahi af yok. 3 hafta sonra eğer ki sözler tutulmazsa, bunlar Ahmet Şara ile anlaşma imzalamadı mı? Bunların sözde lideri Mazlum Abdi. Nerede anlaşma? Hani çekiliyorlardı? Anlaşmaya uymadıkları takdirde Türk Silahlı Kuvvetleri öyle bir harekat yapacak ki çok zaten uzun sürmeyecek, onu belirteyim. Arkalarında ağababaları da olmadıktan sonra yani 2-3 günlük bir insan hava aracı savaşı. Yani öyle jetlerimizin falan kalkacağını ben düşünmüyorum. Biz sadece verin bir tane Bayraktar TB2, 30-40 tane kalksın gelsin, 4'er mamle eden işte toplam siz deyiverin 120-130 bombayı salalım, bitti gitti. Böyle bir mevzusu var yani Suriye'nin de. Dediğim gibi diplomatik süreçler yürütüldüğünden dolayı bu kadar hani uzadı mevzu. İnşallah o mevzu da halledecek diyorum ve bugünkü videomuzun sonuna gelmiş oluyoruz. Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuzu gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. O zaman ne diyelim? Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Her şey istediğiniz gibi olsun. Sağlıcakla.